Merhaba sevgili yaylar veya yetkililer, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için gerçekleştirdiğim Ağustos ayının ortasına kadar olan bir süreci kapsayan açılımla yine birlikteyiz. Bu video biraz diğerlerinden farklı olacak. Çünkü kategori kategori ilerlemeyi, yani konuları tek tek ele almayı, daha doğrusu almamayı bu sefer uygun gördüm. Biraz farklı bir yol izlemek istedim. Gelişi güzel gelen ve almanız gereken mesajları yorumlayacağız arkadaşlar. Aşk konusuna tabii ki ayrıca bir değineceğiz. Diyerek fazla da uzatmadan aslında sizi bekleyen gündemleri bir yorumlayalım. Evet sevgili yaylar ve yetkililer. Şimdi öncelikle dikkatimi çeken ilk durum, yakınınız olan birinin, yani daha doğrusu bir dişil enerjinin evlilik ya da nişan haberini ya da davetiyesini alma ihtimalinizin olduğu yönünde bir mesaj görüyorum. Bu kişi bir yakınınız olabilir, bir arkadaşınız, aile bağınızdan daha doğrusu biri olma ihtimali de yine mümkün duruyor. Kimileriniz için bu kişinin daha önce evlenmiş, ayrılmış olma ihtimali ya da 30-35 yaş üstü biri olma ihtimali söz konusu olabilir yine. Sizin için sevineceğiniz güzel bir gelişme diyebilirim. Diğer bir konu ise dikkatimi çeken, ayrılmış olduğunuz ya da aranıza daha doğrusu mesafe koyduğunuz birinin sizden ikinci bir şans isteme ihtimalini gösteriyor kartlar. Bu kişinin sizi mental anlamda biraz yıpratmış olma ihtimali söz konusu kimileriniz için. Yani daha ayrılık yaralarını bile tam sarmamışken tekrar bu kişi size geri dönebilir. Kartlar, problemler, sorunlar aşılabilecek durumda diyor ve üstesinden gelebileceğinizi gösteriyor. Her şeyin düzelme ve olumlu yönde ilerleme enerjisinde olduğunu da eklemek istiyorum. Buradan gördüğüm kadarıyla. Yani gerisi aslında size kalmış bir şey. Yani bu anlamda karar vermekte acele etmemenizde, biraz zamana bırakmanızda fayda olabilir. Kafa karışıklığı yaşamanız çünkü burada büyük bir olasılık olarak öne çıkıyor. Yani aşağı yukarı 1-2 aylık bir süreç belki biraz acabalarla ilerleyebilir. Ama sonuç iyi görünüyor ve ciddiyete doğru da gidebilir arkadaşlar. Eğer öyle bir durum yoksa tabii. <laughs> Yani bir ciddiyet ve olumlu adım söz konusu.
Diğer olan gündemleriniz ve mesajlarınız ise şöyle sıralanabilir. Ayrıldığınız ya da çekildiğiniz bir anlaşma ile ilgili bazı pürüzlerin ortaya çıkabileceği görülüyor ama bunlarda çözülmeyecek hiçbir şey yok. İkinci durum, bir arkadaşınızın ikiyüzlülüğüne karşı kartlarınız sizi uyarıyor. Üçüncüsü, para ve maddiyat anlamında size doğru bir net akış görünüyor. Yani bir bereket enerjisi var burada. Para girişleri ve şanslar söz konusu olabilir. Genel anlamda fırsatları ve imkanları değerlendirmenizde size güzel sonuçlar verebilir. Benden söylemesi. Dördüncü durum ise kimilerinizde depresyon ya da kaygı bozukluğu gibi nedenlerden dolayı kısa süreli bir rahatsızlık durumu görülüyor. Yani bir dinlenme ihtiyacı söz konusu olabilir burada. Kimilerinizde ise yine sanki bir mikrop veya enfeksiyon kapma riski söz konusu olabilir gibi duruyor. Yani kartlar yine bu anlamda dikkatli olmanız konusunda sizi uyarıyor diyebilirim. Sanırım başka da bir şeyi gözden kaçırmıyorum. Çünkü hemen ilgili ilişkilerinize de bir bakmak istiyorum. İlk olarak tabii ki her zamanki gibi ilişkisi olmayanlarla başlayalım. Evet, bir ayrılık durumu ile ilgili özlem, üzüntü, anılarda yaşama gibi durumlar veriliyor sizler için. Hatta şöyle söyleyeyim, üzüntünüz, ayrılık acınız, takılı kalmışlığınız, kimilerinizin ya ailesini ya da ev arkadaşını tedirgin eder hale gelmiş arkadaşlar. Bu kişileri üzmeye değer mi acaba? Bir düşünün tekrar. Yani biraz bu konuda kim ne derse desin, dilim dönmedi. Kim ne derse desin modunda sabit fikirli bir şekilde acınızla baş başa dibe vurmuş olabilirsiniz. Yani özellikle de sakın ama sakın gelecek mutluluklardan umutsuzum diye sızlanmayın arkadaşlar. Gayet ilgiyi ve gözleri üzerinize toplayabilecek hoş bir enerjide veriliyorsunuz burada ve beğeniliyorsunuz da. Biraz sosyalleşmeye ve yakın arkadaşlarınızla ortak hareket etmeye, yani buluşmalara dahil olmaya çalışın derim. Bunlar size iyi gelecek gibi duruyor. Hatta şöyle söyleyeyim, kimilerinizde yine Birinin size karşı bir şeyler hissettiğini, sizinle tanışmak istediğini, konuşmak istediğini öğrenebilirsiniz. Böyle bir haber size ulaşabilir duruyor. Lütfen geriye değil önünüze bakın ve o istikamette de ilerleyin. Öpüyorum sizleri. Evet, ilişkisi olan yay ve yetkililerde ise yani biraz durumlar ne kadar hoş gözüküyor gibi dursa da tedirgin edici diyebilirim. Şimdi öncelikle partnerinizle ilgili dikkatimi çeken durum bir tatil özlemi ya da niyeti olması bu kişinin. Yani bununla birlikte bu yani daha doğrusu bu kişiyle birlikte böyle bir aksiyona geçebilirsiniz gibi duruyor kimileriniz. Bu kişi, yani partneriniz olan kişi, ona olan ilginizden, sevginizden, yüce gönüllü yaklaşımlarınızdan gayet mutlu görünen ve her anında tadını çıkaran birisi olarak yansımış kartlara. Şimdi asıl meseleye gelecek olursak arkadaşlar, tabii hepinizi alakadar edecek bir mesele olmayabilir. Lütfen bu vereceğim mesajı durumunuza göre dikkate alın. Yok ben bunu uyumlanmıyorum diyorsanız kulak arkası edin, gitsin. Demek ki sizin almanız gereken bir mesaj değil diyorum. Şimdi burada dikkatimi çeken şey, partneriniz ya da bu ilgi duyduğunuz kişi maalesef biraz oyuncu ve kurnaz nitelikte, keyfine bakan ve başkalarının duyguları ile de oynarken gayet eğlenen biri olarak veriliyor arkadaşlar. Siz bu kişinin yanında çok naif ve iyi niyetli bile kalıyor olabilirsiniz. Burada özellikle bir çevre faktörü görünüyor ki o kişilerden öğrenebileceğiniz bazı durumlar olabilir. Bunları dikkate almanıza fayda var. Çünkü bu kişinin hayatında olan tek kişi siz olmayabilirsiniz. Sinsice sizi kendine çekmek adına yalanlar söylemiş olma ihtimali de gayet mümkün. Hatta yani söylemek istemiyorum ama yansıdığı için belirtmek istiyorum. Lütfen kusuruma bakmayın. Maalesef bu kişinin sizinle gönül eğlendiriyor olma ihtimali de söz konusu olabilir duruyor. Durumlarınızı analiz edip kendiniz daha iyi değerlendirebilirsiniz. Daha iyi içinde olan birisi olarak bu mesajı dikkate almanız gerekiyor mu, gerekmiyor mu daha iyi bilebilirsiniz. Ben sadece gördüklerimi yorumluyorum. Lütfen eğer yani üzücü mesajlar veriyorsam da beni affedin. Kolektif enerjiye yansımış olan durumlar maalesef böyle.
Diyerek Ağustos ortasında tekrar görüşmek üzere diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.